Arkadaşlar yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Brookhaven'da görünmez olma taktikleri gibi böyle bug gibi şeyler deneyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar ilk öncelikle bu çok fazla gizem içeren bu Mr. Brookhaven'ın ilk değil ikinci yok ilk evin olan galiba, onu tam olarak bilmiyorum. Bu evi seçiyoruz arkadaşlar. Buraya gelip üst kata geliyoruz arkadaşlar. Buraya bir yere yatmamız lazımdı. Onu tam olarak hatırlamıyorum. Galiba şuraya falan yatmamız gerekiyordu arkadaşlar. Şimdi galiba şöyle yapacağız. Bu benim asıl karakterim. Şimdi ben buradan yatacağım arkadaşlar. Buradan ne demem gerekiyor? Uzanın demem gerekiyor. Buradan da arkadaşlar galiba boyumu en küçük yapacaktım. Onu da hatırladım arkadaşlar. Boyumu şimdi en küçük yaptım. Buraya yatma şeyine koydum arkadaşlar. Yaralı da diyebiliriz ama uzanın diyeceğiz galiba. Onu dedim. Ve arkadaşlar karakterimi sıfırladığımda galiba buga girip aşağı katın tavanında olmuş olacağım arkadaşlar. Tam görünmezlik sayılmaz ama onun gibi bir şey. Evet arkadaşlar bug'a girdik.
Saçını kaldır be.
Saçımı kaldırsaydım hatta daha iyi olur. Arkadaşlar bakın, evet. Bakın şu an yokum aslında arkadaşlar, hareket de edemiyorum. Aa, buraya geldim böyle olunca. Arkadaşlar şimdi orada tavanın altına geldik. Aslında bu çok kolay. Arkadaşlar şimdi benim saçım falan azıcık daha kısa olsaydı böyle olmazdı. Tamamen görünmez olurdum. Aslında tam bir görünmezlik sayılmaz. Bak gibi bir şey. Ama görünmezlik olarak geçiyor çoğu yerde.
Alt kattan gözüküyor ama.
Alt kattan gözüküyor. Yaralı desek de aynı şey olur mu? Ben onu test edeceğim. Roblox avatarı değiştirmek. Aa, yaralı yapınca tamamen oldu arkadaşlar. Şu an alt kattanın tavanındayım ve hareket edemiyorum ve şu an görünmezim arkadaşlar, ama alt kattayım ve bu bir bug olabilir ve görünmezlik bug'u gibi bir şey arkadaşlar.
Ama üst katta gözüküyor yani alt katta görünmüyor.
Birisinin evinde böyle durabilirsiniz üst kattayken arkadaşlar, böyle şeyler yapabilirsiniz. Çok güzeldi arkadaşlar bu taktik bence. Arkadaşlar bir de az önce gösterdiğim taktik size bu evde de aynısı oluyor. Bu eve girdiğinizde böyle üst kata çıkabilirsiniz ve burada da yatarak aynı şeyi yapabilirsiniz. İlk önce boyumu ben en küçüğe alıyorum. Burada yatma şeyine basıyorum arkadaşlar. Şurada bir yerde yatsak olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Yine de şöyle bir dönelim. Böyleydi galiba. Evet. Bunun gibi bir şey yapsanız olursa ben tam yeri önemli değil arkadaşlar. Şimdi buradan arkadaşlar tekrardan karakterimi Roblox avatarı yaptım ve arkadaşlar yine görünmez oldum.
Zıpla bir.
Arkadaşlar tam buranın altına denk geliyorum yine. Onu gösteremedim ama yine de tam altına denk geliyorum. Siz anlamışsınızdır artık yani. Arkadaşlar zıpladığımızda da buraya tekrar geliyoruz.
Şimdi bir şey deneyeceğim ben. Versene.
Arkadaşlar bir de tam olarak buranın altına denk geliyor olacağız. Eyüp sen ne diyecektin?
Bir şey deneyeceğim.
Arkadaşlar
Şimdi denemek istediğim şey böyle çıkılmıyor.
şunu düzelt de yap. Düzelt de yap.
Dur.
Sen ne yapacaksın?
Ya şimdi nerede yaralı?
Arkadaşlar Eyüp de bir şey deniyor.
Yaralıyla deneyeceğim.
Ha, yaralıyla deneyelim arkadaşlar bir de.
Hayır, yaralıyla burada şey yapacağım. Şimdi Roblox hava.
Ha, yaralıyla
Belki burada hiç gözükmem yani. Olmuyor bunda.
bunda olmuyor arkadaşlar. Bir de Eyüp denedi arkadaşlar. Bir de şuradan deneyelim ama boyumuz küçük mü Eyüp?
Küçük değil.
He, bir de dur orada bir tekrardan deneyelim arkadaşlar.
Ondan olmamış olabilir.
Belki
Ben orada tam görünmez oluruz olursa.
ama yaralıyla daha iyi oluyordu değil mi Eyüp? Yaralıyı seçtim. Buradan da bunu seçtim. Eyüp bu arkadaşlar
Tam görünmez olduk diye biliyorum.
bunun yerle evle alakası yok galiba arkadaşlar. Her yerde ev kameralarından bakabiliriz arkadaşlar.
Dur, ev kameralarına bakalım şimdi de. Hayır, yine öyle oluyoruz.
<laughs> Arkadaşlar galiba bunun yeri, evi, zamanı fark etmiyor arkadaşlar galiba.
Zaten zamanla çok bir şey alakalı olmuyor.
Sana yer zaman diye öyle lafın gelişine dedim. Arkadaşlar bir de başka bir evde de deneriz arkadaşlar. Bu galiba her evde oluyor. Öylesine bir tane evde seçip deneyeceğim arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar şimdi öylesine şu evi seçtim. Bu evde de aynısı olabilir.
En kalitesiz ev sayılabilir.
En kötü evlerden küçük ev arkadaşlar.
Ben bunu nasıl desem, kamp evi böyle.
Kamp evi gibi.
Anneanne evi gibi.
Evet arkadaşlar böyle eski evler gibi böyle birazcık ama tam olarak onun gibi değil. Şimdi yine aynı şeyi deneyeceğiz. Boyutumun en küçük yaptık arkadaşlar.
Bunda olur.
Bir de şöyle yatacağız. Yaralı yapayım. Yaralı daha iyi oluyor arkadaşlar. Şimdi Bismillah diyelim, yapalım.
Şimdi
Bence olacak. Evet oldu.
bir saçımız gözüküyor.
Arkadaşlar saçımız yine gözüküyor. Yapacak bir şey yok.
Yine alta geliyoruz.
Yine alta geliyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Arkadaşlar bunun galiba evi fark etmiyor. İstediğiniz evde deneyebilirsiniz. Ben şimdi
Ama böyle iki katlı olması gerekiyor diye biliyorum.
tabii tek katlılarla olmaz arkadaşlar. Mesela bakın burada yaparsanız olmaz diye düşünüyorum. Yine de bir deneyeceğim arkadaşlar.
Olmaz yani.
Olmaz bence arkadaşlar. Yerin dibine gireceğimiz yok arkadaşlar. Şimdi yaralı yaptık. Ya olmaz arkadaşlar. Burada ben size diyeyim. Evet burada olmaz tabii. İmkanı yok arkadaşlar. Yani bunu her evde deneyebilirsiniz. Ben şimdi birkaç tane gösterdim çünkü vaktimiz yetmez. O kadar uzun videoyu kimse izlemez. Size o kadar oyalamak istemiyorum. Bir tane daha görünmez olma taktiği göstereceğim ve videoyu bitireceğim arkadaşlar.
Motosiklet
Arkadaşlar bir de motor taktiği var. Bunu ben galiba bir tane videomda çekmiştim. Hatırlayamıyorum ama.
kendimizi siyah yapıyoruz, küçültüyoruz.
Evet arkadaş.
Öyle arabada görünmez geziyoruz.
Evet arkadaşlar ben bunu hatta bunun taktiğini biliyorum arkadaşlar. Burada kıyafetlere gelip arkadaşlar durun şuradan arkadaşlar ne yapıyorum ben. Şuraya gelip black yazarsınız arkadaşlar.
Black. Arkadaşlar siyah yazınca her şey tam olarak çıkmıyor. Mesela bakın şu simsiyah bakın. Lan ben niye giremedim? Ben giydim. Arkadaşlar şu aksesuarlarımı da çıkartayım ben arkadaşlar. Şöyle
Bence bunları komple çıkar Roblox avatarından.
giyiyorum arkadaşlar, ben yapıyorum bir de evet yüzüm çok garip arkadaşlar.
Ya bu gözler çok çirkin oluyor o yüzden.
Şimdi altım önemli değil arkadaşlar. O kadar da abartmaya gerek yok. Zaten küçülünce fark etmez arkadaşlar. Bunun arka bir de yatmamız gerekiyordu bir saniye.
Zaten şey arkası yatmamız.
Yaralı veya uzanın yaparsanız olur arkadaşlar. Yaralı yapmamamız gerekiyormuş. Uzanın yapmamız gerekiyormuş. Uzanın yaptık.
Ya unuttuk tabii uzun zaman yapmayı.
Evet arkadaşlar bakın olduk. Aslında kenarlardan şöyle gözüküyoruz ama kimse bunu anlamaz arkadaşlar.
Evet, böyle motorun parçası sanar.
Evet ben de tam onu diyecektim. Mesela şuradakileri
Ortada herkes yine muhabbet ediyor.
şöyle geldik mesela. Bunlar şu an korkudan altlarını ediyorlar. Ve bir tepki veremiyorlar arkadaşlar. Bu ne? Arkadaşlar sonra adam bu çocuklar çeşmede yüzüyor arkadaşlar.
Bu çocuk da çeşmede yüzüyor.
Şu an onlar ne olduğunu anlamaya çalışıyor şu an. Beyinleri yandı bir yandan arkadaşlar. Şöyle kalktık arkadaşlar. Şimdi anladılar ne oluyor? Benim motoruma niye biniyorsun kardeşim? Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup bu videoya like atmanızı unutmayın arkadaşlar. Çok sevinirim arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.